Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Canlar şimdi yine aklınızdaki kişilerle sizlerin enerjilerine bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler sizlerle alakalı nasıl bir enerjiye sahipler? Bugün bizlere neler söyleyecekler? Hep birlikte bakalım. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Yani bu videoya ne zaman denk gelirseniz o andan itibaren enerji geçerli olacak. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Bakalım neler söyleyecek aklınızdaki kişi. Şöyle bir enerji alanına bakalım. Bize kendiyle alakalı bilgiler versin. Sabah sabah benim danışanlarım yine gözünü açan, uyanan <laughs> mesaj atıyor. Uyanan mesaj atıyor. Günaydın aşkolar, hayırlı sabahlar. Şimdi bu videoyu saat sabahın köründe çekiyorum. Saat 6:42. Seanstan çıktım şimdi. O yüzden milletin hep işe gitme saati olduğu için benim danışanlarım. O yüzden gözünü açan direkt diyor ki Cansel Hanım hadi seans yapalım. Çünkü bazıları işe gittiği için ses kaydı olarak istiyor. Mesela tarot falan baktıracak olanlar. Şimdi aklınızdaki kişiler nasıl bir enerjide şöyle bir bakacak olduğum zaman. Cevheri Cihan kartıyla zaten veriyor burada. Aklındaki kişide burada bir bugün adalet inancı var. Yani aklındaki kişi böyle bir hani karar aşamasında daha böyle hani maddi manevi uyum içerisinde, cömertlik içerisinde, centilmenlik içerisinde, zekasıyla aklının, kalbinin bütün terazilerinin eşit olduğu bir gün geneli yaşıyor. Öyle bir enerjide adaletli bir ilişkiyle size gelmek istiyor. Şimdi Cevheri Cihan kartında şunu söyler. Sevdiğin kişi için değerli ve kıymetlisin. Aynı zamanda finansal konuda yatırımlar ve kazançları gösterir. Yani bugün çok ballı bir gün arkadaşlar. Yani bugün o kadar bereketli, o kadar bereketli ki size anlatamam. Yani bu bereketten hepinizin nasiplenmesini isterim. Yani bugün mesela bollukla, bereketle alakalı blokaj çalışmaları yaptırabilirsiniz. Yani çok büyük hızla değişim ve dönüşüm olacaktır sizlerde. Yani bugün enerjisi muhteşem, muazzam. Bakın burada aklınızdaki kişi diyor ki ben sana karşı adil olacağım. Maddi manevi ne hakkınız varsa da, yani parayla alakalı en ufacık bile bir hakkınız varsa bunu size teslim etmenin peşinde. Yani diyor ki ben sana hakkını vereceğim. Maddi veyahut da manevi ne hakkınız varsa aklınızdaki kişinin üzerinde onu size vereceği bir enerjide. Ha, alamıyorsanız yani burada blokaj var demektir. Gelip benden blokaj seansları almanız lazım. Negatif enerji temizliği çalışmaları yaptırabilirsiniz. Yani enerjiyi bir temizlemek lazım. Yolların açılması için, bereketin artması için, hani verdiğiniz borçların, paraların geri gelmesi için.
Yani enerjinizin temiz olması şart. Başka türlü yani çok zorluk çekersiniz. Denize gitseniz deniz kurur. Yani buraları temizleyip şifalandırmak çok büyük faydalar sağlar size. Yani aklınızdaki kişi adaletli, maddi manevi diyor ki senin hakkın neyse sana bugün hakkını teslim edeceğim. Kafaya koymuş bugün. Bugünkü enerjide diyor ki sana değer veriyorum. Sen benim için cevheri cihansın. Yani dünyada teksin diyor. Yani finansal konuda da maddi de manevi de her yönden de diyor sana destek olacağım bir gündeyim. Bugün keyfi yerinde. Bugün şans, yani şanslı bir gün. Yani aklınızdaki kişilerin de bugün adaletli olacağı tutmuş. Fırsat bu fırsat, boş verin, ne kopartırsanız o kâr. <laughs> Hazır adaletli olmuş, vicdana gelmiş sizinki. Alın alabildiğinizi. Borcunuz falan varsa yazın deyin hayatım. Hani benim sende borcum vardı alabilir miyim falan diye tatlı tatlı söyleyin. Yani bugün verir. Eğer maddiyatla alakalı bir alacağınız, vereceğiniz bir şey varsa yani alacağınızı alabilirsiniz. Güzel bir enerji var. Muhareke kartıyla devamında gelmiş kartlar. Finansal olarak anlaşmaların iptali, ilişkilerde kırıcı sözler, kavgalar, fikir ayrılıkları demiş. Ama şöyle, bunu değnek kralıyla veriyor. Şimdi burada kontrolü ele almak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Tamam diyor, ben sana karşı adaletliyim ama şöyle. Eğer birbirinizi kırarsanız, dökerseniz, kırıcı yaklaşırsanız aklınızdaki kişi de diyor ki bak ben sana maddi manevi hani her hani istediğin her şeyi vermeye razıyım bugün ama diyor bana yapıcı gelmen şartıyla. Hani bana yıkıcı olma. Bana kötü laflar, tartışmalarla gelme diyor lütfen. Hani benim sende hakkım var, zehir zıkkım olsun, niye vermiyorsun gibi falan değil. Hani seni Allah'a havale ediyorum, ister ver ister verme değil. Ya tatlım hani benim sende alacağım var. Eğer mümkünse hani senin de durumun müsaitse onu senden geri alabilir miyim gibi tatlı bir mesaj çekmeniz yeterli. Ama o diyor ki vay ki benimle kavgalara giresin. Vay ki benimle savaş başlatasın. Zırnık vermem sana diyor. Yani çok şey imparator. Yani imparator enerjisiyle veriyor. Hani diyor ki ben de diyor sana hakkına hani ait olan ne varsa, hani ben de sana ait olan ne varsa senin hakkını sana teslim etmem istiyorsan, hani benim seninle diyor hani uyumlu gitmemi istiyorsan, aşkta, sevgide, maddiyatta, maneviyatta sana ne vermemi istiyorsan bugün her şeyi verebilirim diyor. Verecek havamdayım. Keyfim yerinde, neşem yerinde. Bugün tam havası yani. Ama diyor ben kırıcılık istemem, ben saygısızlık istemem. Ben geçmişin başıma kalkılmasını, tartışmalar, kavgalar, gürültüler istemem. Hani can sıkıcı sözler, kırıcı sözler, kavgalar, fikir ayrılıkları istemem. Yoksa diyor benimle bir fikir ayrılığına girersen, çatışmaya girersen sen kaybedersin diyor aklınızdaki kişi. Çatışmayın onlarla. Bak maddi manevi değirmenin suyunu bir keser, öyle kala kalırsınız. Hazır zaten bu insan bugün Güzel, vicdanlı, merhametli, adaletli geliyor. Adaletli bir enerjide. Tam adalet terazisi dengesi de böyle hassas, güzel, dozunda yani. Hani merhamete gelmiş, taş düşmüş herhalde kafasına sizinkinin. O yüzden diyor ki maddi manevi bende sana ait olan ne varsa bugün diyor sana veririm. Güzel bir enerjisi var. Ama diyor benimle kırıcı tartışmalara girersen sen kaybedersin. Hiçbir şey vermem diyor. Ben adil olmak için diyor seninle iletişime geçerim. Seninle hani alacak verecek meselemiz neyse onu hallederiz. Güzel. Sağlıklı bir iletişimle diyor ben hani bunu sana verme taraftarıyım. Hani kalbime yük olmasın, vicdanıma yük olmasın yeter. Vicdanen bütün yüklerimden arınmak istiyorum dediği bir enerjide. Ama ve lakin dediğim gibi kavga, tartışma, kırıcı söz, innelemek, yılan gibi sokmak yasak. Çok net söyleyeyim. Yoksa siz kaybedersiniz. Yani enerjisi o, yani enerji olarak güzel böyle. Hani vicdanlı, adil. Hani sevgi verirseniz sevgi verir. Merhamet verirseniz merhamet verir. Kavga verirseniz kavga verir. Yani ne verirseniz onu alacağınız bir gündesiniz. Etkiye tepki koyacak o da. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Şimdi burada yol kartıyla akabinde devam ediyor kartlar. Sonunu düşünmeden yapılan davranışlar, karar vermek, seçimi yapmak, uzak mesafe ilişkisi. Ya bazılarınızda uzak mesafe arada böyle hani başka ülkeler olabilir, yurt dışı ile alakalı konular, yollar, deniz aşırı yerler olabilir. Yani deniz, bağ, dağ, yani böyle aranızda bir sürü engeller, dağ kadar engeller, dağ kadar ülkeler, şehirler girmiş olabilir. Ama yani bu zorluklar, hani bu engeller de sizi yıpratmasın. Yani bu tamamıyla ilişkinizin güçlenebilmesi için önemli. Hani uzak mesafe ilişkisi bile yaşasanız, hani aklınızdaki kişi diyor ki yollar diyor bahane. Benim gönlüm seninle bir olsun yeterli. Hani diyor iki gönül bir olunca demiş. Öyle bir şey var ya, iki gönül bir olunca samanlık seyran olur falan, o hesap. Yani iki gönül bir olsun. O diyor hani aramızda böyle yol, mesafe, uzaklık, hani bunlar diyor çok da hani beni bağlamıyor diyor. Çok etkili bir şey değil. Hani diyor ben uzaklıkları yakınlaştırırım. Hani yeter ki canım istesin sana doğru diyor. Hani bir değil bin adım atarım. Ama diyor benimle tartışma, bana yapıcı gel. Güzel, saygılı bir şekilde gelirsen ben de seni imparator gibi karşılarım. Sana hani saygıda, sevgide kusur etmem. Yani bana yaklaştığın o uslubun hakkını sana veririm diyor. Ama beni itersen, beni kendinden soğutursan, beni uzaklaştırırsan o zaman ben de kendimi senden uzaklaştırırım diyor. Etkiye karşı tepki. Ne verirseniz onu alacağınız bir gündesiniz. Şimdi burada çatı kartıyla devam ediyor. <clears throat> Evdeki olaylardan bahseder demiş çatı. Evde sorun var. Bak boğaz çakrası tıkalı.
Sabahtan beri boğazım yanıyor konuşurken. Daha yeni yeni hani oradaki blokaj çözülüyor. Bir şeyler bugün olumlu yönde aklınızdaki kişiyle. Ya siz ya da aklınızdaki kişi çok böyle içinize ata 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 boğazınız dolup taşmış. Konuşurken enerji beni boğuyor sanki, biri böyle. Boğuluyorum gibi hissediyorum. Nefes alamıyorum. Bu defa söyleyeceğim şey de hani tıkanıyor. Yani buradaki bu tıkanıklık tamamıyla boğaz çakranızdaki bu içine attığınız, söyleyemediğiniz, hani bir türlü dile getiremediğiniz olaylardan kaynaklı esasında. Şimdi burada hani çatı kartıyla geliyor. Evdeki olaylardan bahseder der çatı kartı da. Saygı göreceksin demiş. İyi bir yuva, güzel bir ilişki. Bu kart yüzük veya aile kartının yanına düşerse refah süreceğin bir yaşamdan bahseder. Yani aklınızdaki kişi diyor ki bak ben seninle refahı, güzelliği, güzel bir aileyi, bolluğu, bereketi sonuna kadar yaşamak istiyorum. Ama böyle kavgalar, gürültüler beni yorar diyor. Ama sizde de böyle kolektifte de böyle düşünce ayrılıkları var, rekabet var. Hani aklınızdaki kişiye yapıcı değil de yıkıcı gidiyor çoğunuz. Yani buradaki kolektif enerji çok yıkıcı ama keskin sirke de ben hep danışanlarıma da derim kendi kabına zarar verir. Yani kimseye bir şey olmaz. Öfkenizle kendi bindiğiniz dalları kesmeyin. Hep söylerim. Yani bütün danışanlarıma da ben bunu söylerim. Benden seans alanlar çok iyi bilir. Yıkıcı değil, hep yapıcı bir enerjiyle. Ne kazanabilirim? Karşı taraftan ne elde edebilirim? Bunun peşinde olmanız lazım. Hani bu sömürücülük olmuyor esasında. Bu tamamıyla kendi çıkarlarını korumaktan başka bir şey değil. Kendini koruyacaksın. Yani kendinize aklınızdaki kişileri sıçratmayın. Kendi sınırlarınızı koruyun. Kimsenin sizin tepenize çıkmasına müsaade etmeyin. Yani kimseyi o kadar hani kendi üzerinize böyle sıçratacak kadar büyütmeyin gözünüzde. Bırakın herkes ne yapmak istiyorsa yapsın. Şöyle devam bakalım enerjisine. Bakalım neler söyleyecek aklınızdaki kişi. Şimdi aklınızdaki kişi kadınsa bir enerji çekeceğim. Bir de erkekse şuradan bir Mars kartı çekeyim. Erkekse bakayım nasıl bir enerjide. Enerjisel olarak da şöyle bir bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi erkekse şunu söylüyor. Komplike düşünceler, kafa karışıklığı içerisinde. <clears throat> Yüreğimin beni götürdüğü sokaklarda karşıma hep sen çıkıyorsun demiş. Yani aklı karışık. Aklınızdaki kişi bir erkekse tamamıyla kafa karışıklığıyla kendi kendini yemiş bitirmiş durumda. Öyle bir vaziyette. Aklınızdaki kişi eğer kadınsa da beni mazi değil gelecek ilgilendirir diyor. Geleceğe odaklı. Öfke var, kızgınlık var ama şöyle hani yapıcı bir şey burada. Yapıcı bir öfke, yapıcı bir kızgınlık var. Hani diyor geçmişi geçmişte bırakalım, önümüze bakalım. Hani geçmişin hesabıyla benim karşıma gelme diyor.
Yani beni dedi hani mazi değil gelecek ilgilendirir. Öfke ve kızgınlık hani diyor hani dozunca olursa iyi olur. Eğer öfke ve kızgınlığı abartırsan geçmişin diyor hani hesabını fazla fazla sormaya kalkarsan beni kendinden soğutursun dediği bir enerjisi var. Şöyle bir devam bakalım. Aklınızdaki kişiler kolektif enerji olarak ne durumdalar, ne hissediyorlar? Gerçek aşk kartıyla geliyor, görüyor musunuz? Gerçek aşk var, çok net. Yani burada aklınızdaki kişiyle sizde hani gerçek bir aşk var. Enerjiniz gerçek, aşkınız gerçek. Devam bakalım. Bir yol ayrımına gelinmiş. Ölü taklidi var burada. Çoğunuz ölü taklidi yapıyorsunuz. Yani yol ayrımındasınız. Daha neyin ölü taklidini yapıyorsunuz? Ben de bunu anlamış değilim. Seviyorsun işte aklındaki kişiyi. Ne onunla ne onsuz duramıyorsun. Sonra diyorsun vay efendim şöyle, vay efendim böyle. Ya bırak. Bak burada hatıralar ve geçmişe özlem var. Görüyor musun? Kart o kadar yani nokta atışı geliyor ki. Devamına bakalım. Karşılık bulamama kartıyla gelmiş. Yalnız kalma ihtiyacı geldi. Bakın. Akabinde şöyle baktığımda çözüm arayışı geldi. Yorgun hissetmek geldi. Yani şimdi kartları şöyle toparlayacak olursam. Şimdi ortada gerçek bir aşk var. Şimdi aklınızdaki kişilerle sizler gerçek bir aşkın ortasına düşmüşsünüz. Yani atsan atılmaz, satsan satılmaz. Başa bela bir dert. Aşk sınavları, ilişki sınavları çok büyük ağır sınavlardır. Yani her beden, her ruh taşıyamaz. Vallahi Allah yar ve yardımcınız olsun, ne diyeyim. Şimdi burada şöyle devamında akabinde baktığımız zaman gerçek aşk var ama burada da hani bir yol ayrımına gelinmiş. <coughs> Yol ayrımına gelen de bir kolektif enerji var. Yani sizler ölü taklidi yapıyorsunuz. Böyle hatıralarda geçmişte böyle özlem duyuyorsunuz. Hatıralarınızı özlüyorsunuz, geçmişi özlüyorsunuz. Ama habire ölü taklidi içerisindesiniz. Hani canım acımadı ki, yıkılmadım ayaktayım. Seni çoktan unuttum ki, sen olsan da olur olmasan da olur ki yapıyorsunuz. Ama yemezler. Yani bu ölü taklidi size zarar vermiş. Bakın burada yorgun hissetmek var. Bu yorgun hisseden taraf sizsiniz. Aslında ikiniz de öylesiniz de burada hani en çok yorgun düşen taraf siz olmuşsunuz. Burada neden öylesiniz biliyor musunuz? Çünkü kendi kendinizle bir savaşınız var. Hani size kimsenin öte git beri gel dediği yok. Oturmuşsunuz böyle bir sandalyede, tek başınıza bir masa başında. Tek başınıza böyle kendi kendinizi yoran bir enerjidesiniz. Bunu kendinize yapmayın. Bunu hak etmiyorsunuz.
Şimdi burada karşılık bulamama var. Hani gerçek aşk var ortada ama her iki taraf da bu gerçek aşka artık karşılık bulamıyor. Yol ayrımına gelinmiş ama yani diyorsunuz ki her iki tarafta diyor yalnız kalma ihtiyacım var. Esasında burada büyük bir yol ayrımı var. Hani bir çözüm arayışı da var. Ama bu çözüm arayışı ölü taklidi yaparak hani sizler elde etmişsiniz. Yani ölü taklidi yaparak hiçbir sorunuza çözüm bulamazsınız. Faal olmak zorundasınız, eyleme geçmek zorundasınız, eylemsel kalmak zorundasınız ki aklınızdaki kişi de eyleme geçebilsin. Eğer siz ölü taklidi yaparsanız aklınızdaki kişiler de ölü taklidi yapar. Yani siz böyle durursanız, bu ilişkiye emek vermezseniz, yokmuş gibi hiçe sayarsanız, hani elinizin tersiyle bu ilişkiyi iterseniz geçmiş olsun. O diyor ben de ölü taklidi yaparım. Hani bu çözüm arayışının çözümü ölü taklidi yapmak değil, eyleme geçmek. Hala böyle hani geçmişte olduğunu, hatıraları özlediğini, aklındaki kişiyi özlediğini ona bir şekilde belli etmekten geçiyor bunun yolu da. Başka türlü burada kolektif enerji kendi kendini yorduğu bir enerjide. Yani yorgun hissediyorsunuz. Daha fazla kart çekmek istemiyorum. İçimden de gelmiyor. Yani bu ölü taklidi size zarar. Yol ayrımındasınız. Tamam hani her iki tarafta diyor ben gerçek aşka sahibim, ben seviyorum. Hani siz diyorsunuz ben aklımdaki kişiyi seviyorum. O da diyor ben de seni seviyorum. Ama yani burada hani dur bir şeyler de duyalım. Karttan bir enerji çekelim şöyle. Bir konuşsun bizimle kartlar. Bir şey duymaya çünkü ihtiyacım var. Burada bir şey duyma ihtiyacı geldi. Bak kolektif enerjide de var. Böyle havada kalmasın. Şimdi şöyle bir kart çekip bakacak olduğumuzda. Bu hayatta seninle karşılaşmış olmamız bile hayatımın en talihli anıdır. İzah edemediğim ancak kalben yaşadığım inanılmaz bir coşkunun adısın. Nokta. Daha da başka kart çekmem yani ben bu lafa. Yani aklınızdaki kişi o kadar net ki. Bak diyor ki bu hayatta seninle karşılaşmış olmamız bile hayatımın en talihli anıdır. İzah edemediğim ancak kalben yaşadığım inanılmaz bir coşkunun adısın. Coşku eşittir bende sen demek. Aşk eşittir bende sen demek. Sen eşitsin aşk demek diyor. Yani aklınızdaki kişi yani bugün muazzam, çok güzel bir enerjide. Yani bu kadar güzel, kıpır kıpır bir enerjiyi de lütfen kendini üstünüze sıçratıp kavgalarla tüketmeyin. Ben vallahi sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Enerji mükemmel, muazzam bir enerji var. Bugün enerjisine bayıldım. Çok güzel bir enerji var. Muhteşem bir enerji var. Bu enerjiyi hani kendi bolluğunuz, bereketiniz için, kendi ilişkiniz için şifalandırarak kullanabilirsiniz. Yani gün genelindeki enerji çok güzel. O yüzden ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepimize şifa olsun. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.